Sürgün adasında oturmuş, düşünmüş, kafasında elle tutulur bir strateji bulmuş.
Orada da mağdura geçti. Burada da aynı olayı yaptığı için, Adem de onun avukatlığını yaptığı için ben sadece bundan bahsettim.
Ama yine karavana, yani bu sefer de karavana Sercan oldu. Yani bu da gol değil be Sercan.
Ben senden şu tavırlarından, stratejinden neyse artık hoşlanmıyorum diyebilirim.
Yaklaşık bir aydır onu taşıdık. Performanstaki o sıfır çekmelerini tolere ettik. Bir ay sayemizde burada kaldı. Bakalım kaç hafta daha geçirecek.
Haftanın ilk dokunulmazlık oyunu. Süratle atladılar. Bir tsunami gibi dalga geldi. Bugünkü dokunulmazlık oyununda hiç kolay engelleri geçmeyecekler. Süratle kazıyor iki isim de. Hızlılar, istekliler, süratliler. Sürünmede sıkışıp kaldı.
Sen kendi derdindesin şu an.
Abi bir şey söyleyeceğim bak. Oyun bittiğinden beri bunu alacağım, şunu alacağım. Kurban olayım dur ya.
Müthiş bir tempoda kazıyorlar. Diğeri Seda. Yollarını şaşırdılar. Gökhan da şaşırdı. Neler oluyor neler. Dokunulmazlığa ulaşmak istiyor iki takım da.
Döndüm takımıma böyle yaptım ve sen en öndeydin. sen Bana yapıyor dedin.
Hayırdır ya? Hayırdır zaten.
Lafım bitmedi.
Herkes fikrini söyleyebilir.
Böyle kibar kibar konuşarak üste çıkmaya çalışma.
Ben takım arkadaşımı canla başla desteklerken o nefreti gözlerinden görmek beni inanılmaz rahatsız etti.
Oylarınızı kullandınız. En çok ismi çıkan yarışmacımız Sürgün Adası'na giden birinci isim olacak ve birinci gitme adayı olacak.
Survivor All Star yarın akşam TV8'de.